Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dandys World oynayacağız. İlk olarak size şunu söylemek istiyorum. Biliyorum bir süredir yoktum. Bir süredir olmadığım için beni sormuş olabilirsiniz ama bir süredir işim vardı. Biliyorum çok uzattım video çekim süresini ki sonraki haftada çekebileceğimden emin değilim ama ara tatilde elimden geldiğince çekeceğim arkadaşlar video. Neyse, bunun dışında gelin bugün Public Run deneyeceğiz arkadaşlar. Merak ettiğimden dolayı bir de update'i biraz tanıtmak istiyorum. Zaten biliyorsunuz Christmas Update'i geri döndü genel olarak. Şuraya bakalım. Burada aslında dört tane Toon var. Hepiniz biliyorsunuz aslında ama ben hepsini aldım. Bunun dışında skinler var. Yani bir de Gossip var. Yani gerçekten şunu söyleyebilirim. Bu update'in geri dönmesi çok iyi oldu. Çünkü çok güzel bir şekilde geri döndüğünü söyleyebilirim size. O zaman gelin run'a başlayalım ve bugün Bobet'le run yapacağım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Ee, ilk başta ben bugün e, update'i tanıtmakla başlamak istiyorum. Yani update'te neler geldi, neler oldu. Hani biraz kendi yorumumu katıp videoya aktarmak istiyorum. O yüzden birazdan başlayacağım zaten yorumlarıma. Şimdi arkadaşlar bugün ilk başta e, update'in nasıl olduğundan konuşacağım. Ben update'i açıkçası beğendim. Yani kesinlikle geçen seneki yılbaşı güncellemesine göre baya baya iyi bir yılbaşı güncellemesi. İkinci olarak bence güncellemeyle gelen çoğu şey çok güzel bir şey. Çok güzel olmuş. Hani ben çok beğendim açıkçası güncellemeyi. Hani baya başarılı buldum açıkçası. Yani Godin ne yapmayı denediğin hakkında bir gram fikrim yok. Bakın Rudy hatta. Ya bu event bence güzel ve kaliteli bir event. Tamam. Pebble aldı onu. Ee, şimdi ben bu eventi kendime göre yorumlayayım. İlk başta bu event diğer iki eventimize göre bayağı farklı bir event arkadaşlar. Bu eventin en büyük özelliği şu. Bu event e, daha yenilikçi bir event diğerlerine göre. İlk başta bu eventin iki tane kendine özel map'i var. İkinci olarak bir sürü farklı farklı şey var ve mesela bakın Snow Time Ginger. Snow Time skin paketi var. Hani ilk defa bu arada bir etkinliğe özel skin paketi getirildi. Muhtemelen gelecekte daha fazla etkinliklere özel skin paketi getirilecek. Bunun dışında etkinliğin şarkısı da var. Tıpkı Locked Away gibi. Hani tıpkı Halloween event'te olduğu gibi. Tamam. Ee, Dediğim gibi Snow Time paketi var fakat benim Roblox'um, ay Robux'um yok arkadaşlar, <laughs> pardon. Ee, Robux'um olmadığı için ben alamıyorum. Keşke olsaydı. Ama Robux almayı bilmiyorum. Keşke bilseydim. Neyse, bunun dışında şimdi eventte şunlar var. Event'te ornament toplayıp karakterler açabiliyoruz. Klasik aslında Halloween eventi gibi. Event'te dört yeni, yani dört eski Twisted ve dört eski Toon geri döndü. Kalıcı olacak bir şekilde değil ama. Bunun dışında e, Advent Calendar var. Ben ondan bahsetmedim. Advent Calendar arkadaşlar yeni e, günlük ödül sistemi. Advent Calendar'dan günlük elli ornament alabiliyorsunuz. Bazı günler e, bazı günler üç yüz alabiliyorsunuz. Özel günler. Bazı günlerde sticker alabiliyorsunuz. Örneğin Danny'nin sticker'ı var. Dale'ın da sticker'ı var. Onları da alabiliyorsunuz. Bunun dışında güncelleme bence kaliteli. Hatta Danny mesela burada e, kurabiye verebiliyor. Ama tabii karşılaşırsak göstereceğim. Şimdi genel olarak update'i özetleyeceksem, update genel olarak eski şeyleri geri getirmiş ve yeni şeyler katmış. Yani ben beğendim. Çünkü daha fazla hani güzel bir update. Hakikaten kaliteli bir update. Şöyle hemen. Şimdi genel olarak güncellemeyi yorumlayacaksam bence güncelleme güzel. Yani hakikaten bu güncellemeyi çok iyi geliştirmişler. Bu konuda ellerine sağlık vallahi. Bayağı iyi olmuş güncelleme. Ben almayayım onu. Ginger alsın. Ee, şimdi genel olarak bu güncelleme ile birlikte aslında eski güncellemenin üzerine bir şeyler katıp e, geliştirmeyi denemişler. Alıyorum, hakkını helal et. Ee, şimdi o zaman ben artık run'a odaklanıyorum. Şimdi arkadaşlar ana hedefimiz şu şu an. Ee, ben Astro'yu yüzde yüzlemeyi deniyorum. Yani Astro'yu tamamlamayı deniyorum. Pardon, özür dilerim Pebble. Yardım edeyim mi? Şimdi ben aslında Astro'yu tamamlamayı deniyorum ve Astro'yu açmayı deniyorum. Bu videoda aslında Twisted Astro ile karşılaşmayı deneyeceğim. Çünkü doksan bir research. Ana hedefimiz Twisted Astro. Teşekkür ediyorum Pebble buradan sana. Hemen bitirelim şu makineyi ve gidelim. Ben zaten heyecanlı bir şey olduğunu açacağım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Bir saniye ya. Eclipse ne yapıyorsun kardeşim? Gözünü seveyim ya. Şimdi arkadaşlar ee, yılbaşı Flora'yla karşılaşacağız. <laughs> Wow. Ha, bir de benim size bahsetmediğim bir şey Ice Tower var arkadaşlar. Ice Tower bir floor event ama bu map'te de bulunmakta. Ice Tower'ın özelliği şu. Arkadaşlar Ice Tower genel olarak sizi etrafta kaydırıyor. Yani aslında siz buz pateni yapıyormuşsunuz gibi bir hissiyat alıyorsunuz. Ben size bunu söyleyeyim. Oh, Ginger. Ee, Ice Tower'da genel olarak yaptığınız şey şu. Kayabiliyorsunuz. Roger'ın yaptığı gibi mükemmel.
Bunun dışında takılabiliyorsunuz. Ice Tower eğlenceli aslında ama gerçekten zor bir floor event. Bunu söyleyebilirim. Hani zor olduğu konusunda hemfikiriz herhalde. Ice Tower'ın da dediğim gibi hani normal floor eventler gibi böyle karşımıza çıkma oranları var. Tıpkı Blackout ve I Call League gibi. Bunun dışında dediğim gibi hani e, bu map'te Bobette'in lore'uyla alakalı daha fazla bilgi var eski map'e göre. Dediğim gibi mesela burada bir e, V H S kaset oynatılıyor. Burada Bobette'in Toon Owner'ı var. Ben yanlış bilmiyorsam e, bu Arthur değil. Bu televizyondaki kişi Arthur diye biliyorum ben. Hatta Bobette buraya gelince bir diyalog söylüyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. I don't remember leaving like this. Yani diyor ki ben böyle bıraktığımı hatırlamıyorum. Bunun dışında map bence güzel. Eski map'e göre baya güzel. Örneğin bu map'te sonunda Bobette'in plush'ı var abi. Önceki map'lerde yoktu. Hım, Eclipse yapıyor, tamam. Gidelim asansöre. Bunun dışında e, Twisted Bobette'in e, nasıl diyeyim kafasında yıldız olmasının sebebi olan ağaç. Zaten e, şarkıyı dinleyenler bilir. Bunun dışında e, şöyle diyeyim, Halloween map'teki gibi aslında şu satış alanının orada bir radyo var. Oradan yeni şarkıdan melodisini dinleyebiliyoruz tıpkı Halloween etkinliğinin şarkısında olduğu gibi. Ama ben şu an dinlemeyeceğim. Çünkü telif gelebilir, istemiyorum. Geçelim. Şimdi bu kat böyleydi. Ice Tower'da bahsettiğim gibi işte bir floor event karşınıza çıkabiliyor. Bu map'te direkt map'in ortasında bir Ice Tower var. Yani aslında buz pateni. Ama zor. Yani çünkü Twisted'lar örneğin bizim gibi şey değil. Hani nasıl diyeyim? Rahat rahat onlar yürüyebiliyor. Wow, Gordy gitmiş. Neyse ben birazdan devam ederim. O medkit mi? Wow. Bakın ha, bahsettiğim bir de kuru, kurabiyeler. Şimdi bu kurabiyeler bedava. Ben hatta bir dakika kurabiyeyi de alayım. Şey de alayım. Medkit'i de. Şimdi bu kurabiye sizi hızlandırmıyor bakın. Yanlış anlamayın. Bu kurabiye takım arkadaşlarınızı hızlandırıyor. Hatta göstereyim. Bir etkisi bitsin. Bir etkisinin bitmesini bekliyorum şu an. Bakın ben hızlanmıyorum. Takım arkadaşlarım hızlanıyor. Aslında yani takım arkadaşlarınıza destek amaçlı bir kurabiye. Mantıklı. Şişe varmış. Okey. Yani bunun dışında da böyle yani Deniz dükkanında dediğim gibi böyle kurabiyeler satabiliyor. Bu arada bu kurabiyeler nadir bir şekilde karşınıza çıkabiliyor. Yani direkt karşınıza çıkacak diye bir kale yok. Neyse birazdan tekrar başlatırım diyorum ben. Bakın şimdi ben yine de heal'ı seçeceğim ama Frost Shield diye fark ettiyseniz bir özellik var. Ice Tower'ın gelmesini birazcık azaltıyor bu kart. Yani tıpkı mesela Blackout için de bu kart var. Veya hani I Call League için de bu kart var. Aynı şey e, Ice Tower için de var diyebilirim. Bunun dışında kanal kırk beş abone olmuş. Teşekkür ediyorum hepinize. Bizim için ama abone ve like önemli değil zaten. Ben Dediğim gibi yakın zamanda aldım. Dememiştim aslında. Ama şöyle bir olay var. Ee, hakikaten almak için nasıl diyeyim anam ağladı. Hani açmaz olaydım diyorum bazenleri. Bunun dışında keşke Snow Time paketini alabilseydim arkadaşlar. Snow Time paketi kalıcı bir paket değil. Her yıl ee, nasıl diyeyim yılbaşı güncellemesi geldiği zaman Snow Time paketi de gelecek. Snow Time paketi de iki yüz Robux. Yani normal skin paketleri gibi düşünebilirsiniz. Tıpkı Showtime ve e, yani kısacası Showtime ve Star Time gibi. Yani bilin bakalım kime Ice Tower geldi. Ya şimdi Ice Tower'ı genel olarak özetledim zaten. Bu yüzden şimdi bakacağım. Şimdi ben Twisted'ları göstermedim size aslında tam olarak. Sadece Ginger ve Rudy'yi gördünüz. Ama dediğim gibi Bobette ve şeyi görmek bir tık zor. Oh. Az kalsın Poppy geliyordu. Sıkıntı. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Şimdi bu katın genel özeti de şu. Şimdi biliyorsunuz aslında yeni gelen e, yeni yıl map'inde şöyle bir olay vardı. Map'in ortasında biliyorsunuz Ice Tower vardı. Burada map'in her yerinde Ice Tower var. Ve bu güzel bence. O kadar kötü değil ama tabii ki çok zorluyor insanı. Yani insanda gerçekten çok e, zorlanıyor. Nasıl diyeyim, mesela ben Ice Tower'ı geçmekte tek başıma zorlanıyorum. En azından şu an takım olduğu için iyi. Ginger bu arada öldü arkadaşlar. Onu da haberini vereyim, o yüzden tape aldım. Oh, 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 oh. Hayır, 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 istemiyorum. Teşekkür ederim. Tamam. Hatta şuradan izleyelim abi Eclipse'in disini. Ben gideyim de biraz kenara. Görüyorsunuz Ginger. Ginger yavaş ve şöyle. Ginger yavaş ve nasıl diyeyim arkadaşlar? Ee, yavaş ama uzun görüşlü bir Twisted. Neyse, Ice Tower'da böyle işte arkadaşlar genel olarak. Ice Tower'ın da böyle bir yanı var. Zor bence. Ama Eclipse'i tebrik ediyorum abi. Hani normalde distract etmek çok zor. Örneğin ben Ice Tower'da distract yapamıyorum. O merhaba arada. Ee, Ice Tower'da distract yapamıyorum normalde. Ama normalde distract yapabilirken Ice Tower gerçekten çok zorluyor insanı. Yani Ice Tower'ı hakikaten distract yapanlara saygım büyük. Örneğin Eclipse gibi. Oh, hala Astro ile <laughs> karşılaşmadık, ağlayacağım artık abi. Astro sana ihtiyacım var, anla işte şunu ya. Hadi koşalım. Uhu. Gerçekten ama hoş ya. Çok hızlı oluyoruz çünkü.
Ha doğru. Asansörde ability kullanamıyorum. Bilin bakalım kim Sprout'la karşılaştı. Hahaha. Bobet'in ability'sini bu yüzden seviyorum bu arada. Twisted'lar aynen görmeyi bırakıyor. Şak diye. Ben şöyle şu makineyi hemencik yapayım. O benim bırak benim için hediye bırakılmış. Güzel. Şimdi bu katta Sprout'la karşılaştım. Karşılaşmaz olaydım. Sprout'u istemiyordum aslında karşılaşmak. Ama Eclipse herhalde Sprout'u dis... Sen Sprout Research yüzde yüzde. Pardon, pardon. İstememiştim. İsteyerek olmadı. Özür dilerim, özür dilerim. Oh, iyi hasar yemedim. Ben yine mi ben ya? Beni bir salmadınız. Roger, sana bir sürprizim var. Allah'ım sen niye beni salmıyorsun? Arkadaşlar Blackout geldi, Eclipse. <laughs> Oh. Bu arada boyu da uzadı. Detay. Bakalım. Şimdi şöyle hemen makineleri tamamlayalım arkadaşlar. Zaten işimiz ne ki? Doğru, güzel. <gasps> Bobet mi? Oo, çok iyi. Güzel güzel güzel. Eclipse üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım. Roger yapabilirsin. İyi, ben yapayım. Onu da ben yapayım. Ayıp ediyorsun ama. Mu- Muhtemelen videonun kapak fotoğrafı spoiler olacak. Ya zaten siz girdiğinizde göreceksiniz ama Bobet olacak. <laughs> Yani yapacak başka bir şey aklıma gelmedi. Ama bir saniye. Eclipse ne yapıyor acaba? Eclipse'in ne yaptığı da merak sorusu açıkçası hani. Ya da öldü mü acaba? Oğlum ne yapıyorsun? Sen distracted ana. Kurtar beni. Ability'm kurtardı. Ama babası distractleyemediğini anladım buradan. Allah'ım gözünü seveyim, yapma şunu ya. Eclipse hakikaten şunu yapma ya. Rudy'den bıktı. <laughs> Allah'ım. Aa bir dakika. Aklıma fikir geldi. Sakin. Allah'ım. Allah'ım vallahi şaka. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka. Şaka. Vallahi şaka. Vallahi şaka. Reis şaka.
Sen de bir şakayı ne kadar ciddiye alıyorsun, gözünü seveyim ya. Şaka yapmıştım alt tarafı. Küçük bir şakaydı. Rudy mi? Rudy. Hiç şaşmaz. Biliyor musun? Oh, Bobet gelecek. Bobet eğer distractlemiyorsa sıkıntı yok. Oh, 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 gelme. Gelme, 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 gelme. Şu an hazır değilim. Şu an olmaz. Şu an sırası değil. Ben biraz santima inlemem gerekiyor ya. Allah'ım. Twisted Bobet'ten nefret ediyorum. Evet. Bir de Eclipse Bobet'e distractleyemiyor. O da sıkıntı. O da hakikaten bir sıkıntı. Bobet nerede? Sıkıntıya girmeden bu katı bitirmek <laughs> istiyorum. Allah'ım bu kat Bobet olacağını bilseydim hiç burana katılmazdım. Eclipse bir de Bobet'e distract diyemiyor. Oo, oo, çok pis girdin, çok pis girdin. Olmadı bu. Bu olmadı. Bu hiç olmadı. Tüm iyileştirmelerimi de aldı ya. Allah'ım Roger yardım et Roger. Yardım edin ya. Allah'ım sen zaten fazla santim alasın ya. Canın iki. Git yardım et bana. Allah'ım hayır, Bobet geliyor. Bobet geliyor. Al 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 Eclipse. Al tamam, Eclipse'e verdik Bobet'e. Gerek yok. Daha fazla Bobet'le güzel anılar yaşamaya gerek yok. Gelme. <laughs> Gelme. Vallahi gelme. Ama Bobet'in ability'sinin niye e, süresi bu kadar uzun ya? Lütfen geçeyim ben bu katı. Bobet değil mi? Roger Allah rahmet eylesin. Severdik seni de be. Gelme gelme. Bir kere bana gelme be. <laughs> Oh çok büyük. Allah'ım Twisted Bobet'ten nefret ediyorum. Hakikaten ama. Bir dakika ben şunu yapayım. Eclipse sen ne işe yarıyorsun kanka? Ya ne işe yarıyor adam? Yapma şunu ya. Yapma şunu ya. Az önce son bir makine. Nerede bu son bir makine? Tamam yapacağım. Kendime güveniyorum.
Allah'ım bu makineyi inşallah yaparım. Bu makine yapamazsak sıkıntıya gireceğiz ya. Hadi bakalım. Bitecek abi bu makine. Bu makine bugün bitecek. Ya inşallah. Git lütfen git. İstemiyorum seninle karşılaşmak. Allah'ım Roger bir işe yara, bir işe yara. Gözünü seveyim bir işe yara ya. <laughs> Allah'ım sinirden kafayı yiyeceğim. Hadi be bu katı geçelim. Yani ee, Allah belanızı vermesin. Tek lafım Allah belanızı vermesin. Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu bence. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.